Sınırsız pizzacıya geldik değil mi?
Evet arkadaşlar size bir kurayı kuralı okutayım mı? Arkadaşlar böyle tatlılar var. Sınıfı onu çant gezici çantasına koyunca ye yemeliyiz ki.
Hı.
O, orada oyun park var burada, orada çocukları esir alıyorlarmış.
Allah Allah. Sen neyini isteyeceksin şimdi pizzalardan?
Hatta tokat atıyorlarmış balkona.
Tatlı da alacaksın. İçecek de hepsi sınırsız değil mi?
Evet.
Vay, şurada yapıyorlar bak Zeynep. Gel bakalım. Burada açıyorlar, gördün mü? Kolay gelsin. Gördün mü Zeynep, açıyorlar. Gel bakalım, gel, sıramızı kaçırmayalım, gel, zaten çok sıra var. Bakalım kaç dilim yiyebileceksin? Ta kaç dilim yersin sence?
On değil.
on mu?
Ben çok diyemem çünkü.
Ya saçmalama ya. Ben de çok yiyen birisi değilim ama sırf sen istedin diye geldik sınırsız pizzacıya, değil mi?
Evet. Biz annem bir kez beni getirmişti buraya.
Bakalım, bakalım kaçar tane yiyecek. Annenle gelmiş miydin buraya? Burada hareketli masalar da var değil mi? Salıncaklı. Onlar da her yer kalırsa oraya geçeceğiz.
Evet.
Dur bakalım, şimdi pizzamızı alalım. Oo, pizzaya bak, dev gibi.
Ama bir de kendimiz alıyoruz.
Evet evet, kendimiz alıyoruz. Self servis. Gel bakalım. Evet, sürekli pizzalar çıkıyor. Hangisinden alacağız?
Tatlı olarak muzlu ve çikolatalı hangisini istersin?
He?
Çilekli çikolatalı muzlu hangisini istersin?
Çilek, çikolata, muz. Hangisi tatlıdan?
Ee, bunlar tatlı da ben istemem.
Çilek, çikolata, muz kızım.
İstemem.
Tamam.
Bu mu olsun, şu mu olsun?
Çilek, çikolata, muz. Ben şey alayım ya. E, muzlu alayım.
Çocuk.
Çikolatalı isteyeyim.
Tamam.
Bu neyle?
O muzlu, bu çikolatalı çocuğun istediğinden.
Tamam. Tamam Zeynep, al.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Gel bakalım.
Fişinizi alalım.
Şundan da vereyim mi Zeynep sana? Şundan da vereyim mi?
İçecek olarak ne tercih ederiz?
He? Tamam. Dur bakalım. Bir şundan alalım. Bu neyle abi?
Dinliyorum hanımefendi. Ice T V maalesef şu an meyve suyumuz var.
Ben istiyorum.
Ice T yok.
Tamam, bunu da istiyorsun. Bir tane de ben alayım.
Tabii şeftali, çilek, şey, vişneli. Vişne tatlı olarak muzlu ve çilekli.
Tamam. Ondan bir de ben alayım.
Ben bu senin ayranın.
Şöyle. Evet.
Çocuk için hangisinden vereyim hanımefendi?
Evet Zeynep. Üçer dilim mi oldu? Dörder dilim mi alabiliyoruz? Abi dörder dilim mi alabiliyoruz?
Maksimum dört dilim çocuklar için iki dilim efendim, büyükler için dört.
Şimdi çocuğa ben iki dilim mi alacaktım?
Evet, üç dilim oldu. Sizinkini alırsınız, dört dilim olmuş olur. Önemli değil, alabilirsiniz böyle.
Ha, şu an olmuş ya. Oldu yani. Gel babacığım gel. Dur kızım.
Ben şunu sen tut, ben
Önce.
Bir tane ayran.
pipeti koyayım, şunu da koyayım.
Tamam, koy. Tutabilecek misin?
Evet, ben şunu
Allah. Dur. Dur.
Buyurun.
Koy. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel.
alalım.
Gel. Gel gel gel. Pardon. Gel Zeynep. Şuraya geçelim mi biz? Öyle mi? Tamam, gel Zeynep. Gel. Salıncaklı masam boşalmış Zeynep.
Zeynep salıncakla otur bakayım. Otur bakayım kızım. <laughs> Sallanıyor herkes. Sallandığın yerde pizza mı yiyeceksin?
Baba biliyor musun bu ama tam çikolatalı değil de bu çilekli ama bu çikolatalı çok güzeldi. Ama çilekliyi tat- tatmadım da ben öbür geldiğimde iki kez çikolatalıdan yemiştim.
Öyle mi? Tamam babacığım. Hadi şimdi pizzalarımızı yiyelim. Doymazsak birer tabak daha alalım, tamam mı? Hadi bakalım. Ye bakalım.
Çikolatalı pizza var mı? Çikolatalı pizza.
Hı.
Ama baba sakın çikolatalı alma.
Hı. Hı. Niye?
Çünkü tadı çok kötü.
Sen niye aldın?
Ben mi? Şimdi almadım ben.
Ha, tamam.
Baba üstünde böyle e, üstünde kaşar var ama bu böyle tüm çikolata.
Hı. Hmm.
Ekmekle karışınca çok kötü oluyor.
Hadi pizzanı ye hadi.
Çok büyük dilimler arkadaşlar, şuna bakın.
Dev gibi. <laughs> Zeynep ikimiz de az yiyen insanlarız. Herhalde bu üçer dilimle doyarız.
Vay, buraya da dökülmüş.
Ha, bir şey olmaz.
Ters çevireyim mi?
Çevir.
Olmaz. Neyse.
Al şunu da sil.
Çok ilginç baba. Tabii geldiğimde şuraya ve buraya otur.
Tamam.
Şunu açayım da.
Hadi Zeynep. Açtın mı pipetini? Oo, bundan sana da vermişim. Bol karışık. Hadi bakalım sebzeli karışık.
Çikolatayı yiyebilir miyim?
Önce pizzanı ye ya.
Yok baba.
Hı hı. Ne oldu?
Hiç.
Abi bir peçete alabilir miyim ya? Şunlar şey yapmış ya. Zeynep üç dilimi yiyebilecek misin? Daha sonra yeniden alacak mısın?
Arkadaşlar ben bir kez buraya geldiğimde sadece iki dilim yiyebildim.
Onun için bir sürü para verdim.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama şimdi karnım çok aç. Şimdi karnım çok aç, o yüzden çok yiyeceğim.
Hadi bakalım.
Bunlar biraz değişmiş gibi.
Nasıl yani?
Böyle merhaba, merhaba değişmiş gibi derken e,
Hmm.
Burada yemekler bazı şeyler değişmiş. Mesela yeni yemekler, yem, yeni pizzalar yapılıyor.
Hmm. Zeynep ben üç dilimi bitirmek üzereyim. Çok hızlı yiyorum değil mi? Sen sallandığın yerde pizza mı yenir Zeynep? Bu nasıl bir şey ya? Sınırsız pizza diye bizi getirdin.
Vallahi sınırsız pizza olduğunu bilmiyordum.
Vallahi mı? Bilmeden mi girdin buraya?
He?
Hmm.
O yüzden sınırsız pizza çıktı ama yine de güzel baba.
Evet. Zeynep kaçıncı dilimdesin?
Hı?
Kaçıncı dilimdesin?
İki.
<laughs> Ya sen bunu bitirene kadar ben beşinci yiyorum şu an.
Baba bana yeni mi aldın?
Evet, onu yeni getirdim.
Hı hı.
Kızım mantarlı bilmem neyle ne güzel ya.
Ben sevmiyorum.
Allah'ım. Tatlıya mı geçiyorsun?
Azıcık bunu yiyeceğim. Nasıl açılıyor?
Senin sınırsız pizzacıda ne işin var? He? Ne işin var? Bravo. Sınırsız pizzacıya gelip sadece iki dilim yiyen Zeynep. <laughs> Sana bir şey itiraf edeyim mi? Zeynep, tatlı yiyince ben de doydum babacığım. Üç dilim kaldı burada. İkimiz de yemek konusunda çok zayıfız. Ama sınırsız pizzacıya geldik saçma bir şekilde. Onu bitirecek misin? Zeynep pizzanı bitirdin. Gel bir de oyun parkına gidelim mi? Tamam hadi elindekini bitir gidelim baba.
Arkadaşlar yemeği yiyemediğim için parayı ödeyip kaçacağız.
Baksana ya. Kaldı bu da kaldı o da kaldı. Biz çok yiyemiyoruz.
Bir de yalancıya da benim önüme koymuştum pizzayı.
<laughs> Evet babacığım yiyemedim ne yapayım? Burada abin olacaktı değil mi Yılmaz Efe?
O zaman o ilk anne.
on dilim yerdi bence. Zeynep her yerde kendine bir oynayacak yer buluyorsun değil mi?
Baba.
Ya sınırsız pizzacıda oyuncak nedir ya? Oynamak nedir? Kızım evimizin içinde aynı kaydıraktan var. <laughs> Allah'ım ya. Hmm. Gel gel, bu kaydırakların aynısından evimizde var. Atlardan da var. Kay bir tane gel babacığım. Efendim?
Morto.
Evet. Gel gel. Gel gidelim gel.
Hayır. Baba bebek değil.
Bebek değilsin işte. Ne işin var o atta senin?
Bizim eskiden güle güle.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Her gün yeni videolarla karşınızdayız.
Evet. Abone, evet. Arkadaşlar bu arada kendisine basmayı unutmayın. Yani Sinan.
Evet, abone olup like atarsanız seviniriz.
Görüşürüz.
Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.